Büyük divan şairi Üstadımız Fuzuli diyor ki Su kasidesinde, suya versin bağban, gül zar zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün, tek verse min gülzare su. Bu bağban var ya bu bağban, ne kadar ünlü, ne kadar maharetli olursa olsun, güllerini ne kadar güzel baksa da peygamberin yüzü kadar güzel bir gül yetiştiremez. Su kasidesinde peygamberimiz anlatıyor, anlatılıyor. Ben de kendi şiirimde kadınlara su nitelemesinde bulunuyorum ve diyorum ki kadın su gibidir. Kadın su gibidir. Berrak ve Meryem misali aziz. Şaire göre kadın bilinmez bir bilmece. Süreyya'nın deyimiyle yarısı annedir onun, yarısı çocuk, yarısı sevgili, yarısı aşk. Duyanlar bilmez onu, görenler anlamaz. Çünkü yarısı rivayettir, yarısı gece. Öylesine giriftir ki sözleri, kimi zaman çözülmez bir bilmece. Bazen çocuk olur, tanıyamazsın onu. Bazen bir hayal tufanı, bazen kasırga, toz duman eder her yanı. Bazen ilk günkü gibi sevgili. İşte o zaman aşkı sunar gözleri. Nazım'ın deyimiyle kimi der ki hayalimdir, boynumda taşıdığım vebalimdir. Kimi der ki hamur yoğuran, kimi der ki çocuk doğuran. Ne o, ne bu, ne hayal, ne vebal.